Merhabalar, ben Sidar Budak. Yılın son haftasına geldik. Yılbaşı yaklaştı. Hepimiz bu sene evlerimizde karşılayacağız yılbaşını. Ve yılbaşının vazgeçilmezi tabii ki de sofraların sultanı, yılbaşı sofralarının sultanı hindi. Ben bugün sizlere çok güzel, nar gibi kızarmış bir hindi tarifi vereceğim. Tabii ki de hindi nesiz olmaz, iç pilavsız. Güzel, iç pilavlı, kestaneli bir hindi yapmaya hazırsanız hadi başlayalım. Evet, tabii ki de bir bütün hindimiz, pirincimiz, iç pilavımız için gerekli olan baharatlar çok önemli. Tuz, karabiber ama yeni bahar ve tarçın. Bunları yemeğimize çok güzel, iç pilavımıza çok mükemmel bir tat verecek. Ne yapıyorduk? Olmazsa olmazı yemeklerimizde her zaman kullanmamız gereken kemik suyumuz pilavımıza iyice aromasını verecek. Tabii ki de kestanemiz. Yüksek, güzel bir çelik tencerem var. Çelik tenceremde en önemli özelliği ısıyı her tarafına iyi bir şekilde yansıtması. İçine su koydum ve hindimi boylu boyunca yerleştiriyorum. Evet. Su seviyesinin hindinin üzerine kadar gelmesi yeterli olacaktır. Çok fazla tuz koymanıza gerek yok. Biraz tuz ilave etmeniz yeterli. Tenceremizin altını yüksek ısıya kadar alıyoruz. İlk fokurdayana kadar yüksek ısıda, daha sonra orta ateşte yaklaşık olarak 1-1,5 saat hindimizi pişireceğiz. Burada pişirme oranında dikkat etmemiz gereken şey, hindiyi %100 tam pişmiş yapmayacağız. Pişmeye yakın tenceremizden hindimizi alacağız, fırınlayacağız. Dışını güzelce soslayacağız. Nar gibi kızarması için fırınımıza atacağız. Hindimizi tenceremize attık, kaynamaya bıraktık. Bu süreçte biz gelelim iç pilavımızı nasıl yapacağımıza. İç pilavımızı yaparken de ben her zaman tüm yemeklerimde, özellikle pilavlarda da çelik tencere kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ısıyı düzgün bir şekilde her yerine yaysın. Yemeğimizin her tarafı aynı oranda pişip lezzeti de aynı olsun. Tenceremin altını yakıyorum. İlk başta soğanlarımı doğrayacağım. Biraz kavuracağım. Burada arzu ederseniz kırmızı soğan da kullanabilirsiniz. Evet, soğanlarımı küçük küçük doğradım. Tenceremin dibine zeytinyağımı döküyorum. Soğanlarımı kavuracağım.
Bu arada sizlere pirinçle ilgili yapacağımız pirincimize oran vereceğim. Ben her kullandığım pirinçte pilavda şöyle bir oran uyguluyorum. 1'e 1,5. Yani eğer 2 bardak veya 2 kase pirinç kullanıyorsam bunun 1,5 katı 3 bardak veya 3 kasede sıvı eklemem lazım. Eğer 3 kase su ekleyeceksem bunun 2 kasesini su, 1 kasesini de kemik suyu yaparak o müthiş aromasını sağlıyorum. Yağım ısındı. Soğanlarımı doğruyorum. Soğanlarımın rengi hafif değişip kendini salmaya başladığı zaman pirincimi ekleyeceğim. Baharatlarımı koyacağım. Suyumu ve kemik suyumu koyup onun pişmesine bırakacağım. Derseniz şefim bu iç pilavın kestanesi nerede? Ben kestaneyi şöyle yapıyorum. Önce kestanelerimi çiziyorum. Kaynamış suyun içinde biraz bekletiyorum. Ve daha sonra kabuklarını soyuyorum. Pilavımın pişmesine son 5 dakika kala kabuklarını soyduğum kestanelerimi pilavın içine ekliyorum. Ve o 5 dakika pilavın buharıyla beraber iyice kıvamını almasını sağlayacağım. Kestanelerinizi en başından itibaren koyarsanız pilav pişene kadar ki o buharlı sürecinde dağılabilir, tane tane kalmaz. Soğanlarımın rengi kıvamını almaya başladı. Sık sık çevirerek kavuruyorum yanmadan. Her yerinin aynı şekilde güzelce kavrulması için. Şimdi iki ölçü oranındaki pirincimi ilave ediyorum. Pirincimi koyduktan sonra biraz da tereyağı ilave edeceğim kavururken. Güzel aromasını vermek için. Evet, bu sırada hemen baharatlarıma gelelim. Bir tatlı kaşığı kadar yeni bahar. Yeni baharını biraz bol koyuyorum. Bir tatlı kaşığından birazcık daha fazla koyabilirsiniz. Tarçını bir tatlı kaşığından az koyacağım. Çünkü baskın bir baharat çok öne çıkmasını aşırı derecede istemiyorum. Ama o güzel aromasını, tadını da vermesini istiyorum. Bakın baharatlarımı da pirinçlerimle beraber kavuruyorum ki kokuları iyice yemeğe karışsın. Oh, tarçınla yeni bahar çok güzel bir koku verdi buraya. Şimdi ne kaldı? Biraz karabiber koyacağız. Bu sizin acılık sevmenize doğru orantılı. Genelde iç pilavımız tatlı olacaktır. O yüzden çok fazla değil. Bir çay kaşığı kadar koymuş olduk.
Evet, sıra geldi tuz ve şekerimize. Şekeri koyarken dikkatli olun çünkü kuş üzümü de kullanacağız. Kuş üzümü de tat verecektir. O yüzden şekerini birazcık daha az koyarsak daha lezzetli olacak. Tuzumu da ilave ediyorum. En son bir tadına tekrar bakacağız. Ben kuş üzümümü baştan atıyorum ve bol atıyorum. Çok kuş üzümlü severim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi pirincim kavruldu. 2 ölçü pirinç koymuştum. Buna karşılık 1,5 oranda yaptığım için 3 ölçüde su koyacağım. Bunun bir ölçüsünü kemik suyu, 2 ölçüsünü de su olarak atacağım. Benim ölçüm kase üzerindendi. Bir ölçü kadar da kemik suyumu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi jöle kıvamında. Şimdi bir taşım kaynayana kadar bekliyorum. Evet, pilavımız fokur fokur kaynamaya başladı. Hemen altını kısıyorum ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Pişmesi için beklemeye başlıyoruz. Evet, pilavımızın ne durumda olduğunu hemen bakalım. Çok güzel. Son dakikaları kaldı. Ne yapıyorduk? Kestanemizi son 5 dakikasında üzerine bırakıyorum. Hafif de karıştırarak onun buharıyla kendisini çekmesini sağlıyorum. Bu sırada hindiyi de kontrol edelim. Evet, hindim istediğim kıvamda haşlanmış. Çok fazla aşırı haşlamıyorum çünkü onu alırken ve tepside fırınlarken dağılmaması gerekiyor. Bir kısımda fırınımızda pişmesi gerekiyor. Hindimi tenceremden alacağım. Dışına güzel bir sos hazırlayacağız ve yarım saat 180 derecedeki fırınımızda kızartacağız ve sonunda nar gibi kızarmış bir hindimiz olacak. Hindimizin fırında nar gibi kızarmasını sağlayan sosumuzun içinde neler var? Salça, domates salçası, biraz yoğurt, tatlı pul biber. Eğer ki biraz daha acı tat seviyorsanız acı pul biber koyabilirsiniz. Tuz ve zeytinyağıyla karıştıracağız. Güzel bir sos hazırlayacağız. Bolca hindimizin üzerine dökeceğiz ve fırına yollayacağız. Yağımı bolca çırpma kabıma döküyorum. Bir yemek kaşığından biraz daha fazlaca bir salçamı ekliyorum.
Bir yemek kaşığı kadar yoğurt. Tatlı pul biberimi bolca koyuyorum, rengini verecek. Tuzumu ilave ediyorum. Ve onu güzelce çırpmaya başlıyorum. Evet, şimdi hindimiz istediğimiz kıvamda haşlandı. Ne yapacağız? Güzel büyükçene bir fırın tepsisine hindiyi alacağız. Hazırladığımız sosu üzerine dökeceğiz ve yarım saat 180 derecelik fırınımıza atacağız. Nar gibi kızarmasını bekleyeceğiz. Hindimizi dağılmadan sosumuzu hindimizin her yerine sıvazlayarak yediriyoruz. Tuzlayıp karabiberimizi de verip fırınımıza yolluyoruz. Evet, hindimiz fırına girmek için hazır. 180 derecede yarım saat fırınlıyoruz. Yarım saat hindimizin sosunu da verdik. Nar gibi kızardı. Şimdi pilavımızı sunum tepsimize koyacağız. Üzerine hindimizi yerleştireceğiz. Ve masamızın baş köşesine, tam ortasına hindimizi koymamız için hazır hale gelecek. Hemen pilavımı da yerleştiriyorum. Bolca. Evet, hindimizi haşladık. Fırına verdik. Sosunu üstüne koyduk. Nar gibi kızarttık. Bu sırada karabiberli, tarçınlı, yeni baharlı muhteşem iç pilavımızı yaptık. Hepsini sunum tepsimizde birleştirdik. Muhteşem, güzel bir geceyi lezzetli, iç pilavlı bir hindiyle geçirmenizi diliyorum. Hepinize içtenliklerle mutlu yıllar diliyorum şimdiden.